Ciddiye alacağım birisi değilsiniz. Ceviz kabuğu kadar ciddiye almam sizi. Ama ama sizinle yaptığım son Halk T V programını hatırlıyorum. Kanal İstanbul'un bir vatana ihanet projesi olduğunu, Montreux'u kaldırmak üzere tasarlandığını ve bu ihanetin başyapıtı senaristinin de Tayyip Erdoğan olduğunu siz göbeğiniz yırtılırcasına söylüyordunuz.
C N N'de kayıtlar ortadadır. Dedim ki ben Kanal İstanbul'a, ben Kanal İstanbul'a evet diyen bir Atatürkçüyüm dedim orada C N N'de. Ayrıca, ayrıca, ayrıca Atatürkçülük sizin tek elinizde değil. Hatta bana göre Kanal İstanbul yetmez, Kanal İstanbul yetmez. Anadolu tarafına da bir başka kanal daha yapılması gerekiyor. Bunu da söyledim.
Şu tartışma çıksın da reis görsün senin ne kadar A K P'li olduğunu. Bunun için tartışma büyütüyorsun. Nazım Hikmet, Nazım Hikmet bugün burayı seyretseydi dostu Abidin Dino'ya ya Abidin sen yağdanlığın resmini yapabilir misin diye sorardı. O kadar.
Burada Kemal Atatürk yazıyor. Atatürk'ün A'sı özel isim niye küçük? Bir taneniz cevap versin bana.
Herkesin tanık olduğu üzere Halk T V'de Kanal İstanbul için ihanet projesidir dediğini reddedemedi. Sonrasında döndükten sonra C N N'de neler söylediğini anlattı. Bu bir. İkincisi arkadaşlar bakın, bizim her siyasete saygımız var. Zamanla görüşü değişenlerle de sorunumuz olmaz. Ama bir günde değişenlerden iğreniyoruz. İğreniyoruz. Bir günde değişenlerden. Size de tavsiye ederim. Bakın, bakın burada hiç kimsenin haddi, hakkı bize soru soramaz. Bize bu konularda test yapamaz. Sen kimsin de soru soruyorsun? Bu cesareti kimden alıyorsun? Ne biliyorsan biliyorsun. Ama bu millet seni görüyor. Bu halk seni değerlendirdi. Otur yerine. Otur yerine. Buraya mı geleceksin? Otur yerine. Buraya mı geleceksin? Buraya mı geleceksin? Otur yerine. Otur yerine.
Birleşime on dakika ara veriyorum.
Otur yerine.
Size tarihten bir anekdotla başlayacağım. Dünya Birinci Dünya Savaşı'na gitmektedir. Osmanlı hükümeti Osmanlı halkının bağışlarıyla toplanan parayla İngilizlerden bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz on üç yıllarında iki adet savaş gemisi satın almıştır. bin dokuz yüz on dört yılında yedi yüz bin liralık son taksit ödenmiştir ve Rauf Orbay gemileri teslim almak için Londra'dadır. Ancak bu gemilere Osmanlı sancağının çekileceği gün İngiliz askerleri parasını ödediğimiz gemilere el koyar. Yetmez, Osmanlı'nın satın almayı kararlaştırdığı torpido botlara da el koyar. Ve bu olay bizim ulusal hafızamıza kazınır. Değerli arkadaşlar, biz F otuz beşlerin ortağıydık. Parasını ödedik.
İsveç'in NATO üyeliğine onay vermemizin ardından F on altıların da ilk taksidini ödedik. Ama elimizde ne F otuz beş var ne de F on altı var. Anlaşmasını yaptığımız ama teslim alamadığımız bu uçaklar size de Birinci Dünya Savaşı dönemini hatırlatmıyor. Bakın ülkemiz yıllardır hava üstünlüğünü kaybetme riskiyle karşı karşıya. Haritada etrafımıza bir bakalım. iki adet F on altı Blok yetmiş, yani F on altının son modeli geçen ay Bulgaristan'a indi. Diğer uçaklarının da üretimi tamamlandı. Romanya otuz iki adet F otuz beş A için anlaşma imzaladı. İlk teslimatın iki bin otuz yılında yapılması planlanıyor. Yunanistan yirmi adet F otuz beş A alacak. İlk teslimat iki bin yirmi sekiz sonunda, tam yirmi adetlik filo iki bin otuz üç yılında tamamlanacak. İsrail yetmiş beş adet F otuz beş Aydir kullanıyor. F otuz beş Aydir yani elektronik harp sistemleriyle kendi yazılımı, yazılımıyla modifiye edilmiş özel bir versiyon. Suudi Arabistan kırk sekiz adet F otuz beş A için anlaşma yaptı. Mısır hava filosunu Fransız Rafale uçaklarıyla çeşitlendiriyor. Akdeniz'den Körfez'e, Ege'den Balkanlara kadar çevremiz bizim hava kuvvetleri envanterimizde olmayan dört buçuk ve beşinci nesil uçaklarla kuşatılmış durumda. Peki biz ne haldeyiz? Hava kuvvetlerimizin envanterine on üç yıldır muharip uçak girmedi arkadaşlar. Parasını ödediğimiz, pilotlarını eğittiğimiz F otuz beşleri alamıyoruz. Alamayınca başka iki uçağa talip oluyoruz. Biri yeni nesil F otuz, F on altı Blok yetmiş Viper, diğeri Eurofighter Typhoon. F on altının ilk taksidini ödüyoruz, uçak yok. Sonra Eurofighter'a para saçıyoruz. Ama onun da ilk teslimi iki bin otuz yılında. Milli muharip uçağımız Kaan'ı üretiyoruz. Ancak iki bin otuzdan önce tamamlanmayacağını öngörüyor olmalıyız ki F on altı ve Eurofighter'a yöneliyoruz. Sonra diyoruz ki ikinci el olsa da olur. Katar ve Umman'dan ikinci el Eurofighter alıyoruz. Şimdi AK Partili arkadaşlara sormak lazım. Alım gücünüz varken, hatta ön ödemesini yapmışken ikinci el arabaya biner misiniz? Kendiniz ikinci el arabaya binmezken ülkemize ikinci el muharip uçağı neden layık görüyorsunuz? Arkadaşlar bizim o uçaklara bugün ihtiyacımız var. Hatta dün ihtiyacımız vardı. Biz, siz S dört yüzleri satın almaya karar verdiğinizde F otuz beşlerin verilmeyeceğini biliyor olmanız gerekirdi. S dört yüzleri ne zaman aldınız? iki bin on dokuzda. Hava üstünlüğünü tekrar ne zaman sağlamayı planlıyorsunuz? iki bin otuzda. Yani arada on bir yıl var. Yani dört buçuk ve beşinci nesil uçaklar için altı yıl önce düğmeye basmanız gerekiyordu. Siz şöyle düşündünüz. NATO üyesiyiz ama S dört yüzleri alırız. NATO üyesi olduğumuz için F otuz beşlerden de bizi çıkaramazlar zaten. Döndük dolaştık nereye geldik? Basında bir haftadır haberler var. S dört yüzleri Rusya'ya iade etmek istediğiniz söyleniyor.
Şimdi şöyle düşünüyorsunuz. F on altıları yenileyeceğimize F otuz beşleri alalım. F otuz beşleri almamız için de S dört yüzleri iade etmemiz lazım. Ruslara yapacağımız doğal gaz ödemesinde S dört yüzlere verdiğimiz iki buçuk milyar doları biz mahsuplaşırız diye düşünüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, madem iade edecektiniz, S dört yüzleri neden satın aldınız? Türkiye'nin hava savunmasını on bir yıl boyunca neden riske attınız? İtiraf edin, sizin stratejik aklınız bu kadar. İsveç'in NATO üyeliğini, İsveç'in NATO üyeliğini konuşurken ben sizi bu kürsüde duyardım. F otuz beşlerden sonra F on altıları da getiremezseniz sakın ola meclise gelmeyin. Milletin yüzüne bakacak haliniz kalmaz dedim. Aradan iki yıl geçti. Uçak var mı? Hala yok. Bir de üstüne siz üçüncü Dünya Savaşı çıkacak diyorsunuz. Üçüncü Dünya Savaşı riskini bir buçuk yıl önce Sayın Fidan, sonra Sayın Erdoğan, sonra Yaşar Güler söyledi. Daha kim söylesin? Üçüncü Dünya Savaşı riskini biliyorsun. Hava üstünlüğümüz olmadığını da biliyorsun. Ve envantere muharip uçak katamıyorsun. Bölgemiz ateş çemberi değil mi? Filomuz ileri teknolojinin gerisinde kalmıyor mu? Biz İsviçre'ye mi komşuyuz da bu kadar rahat davranıyorsunuz değerli arkadaşlar? Lafa gelince tarih bilincinden bahsetmeyi seviyorsunuz. Değerli arkadaşlar, AK Parti iktidara yirmi üç yıl önce geldi. Ama biz bu coğrafyaya bin yıl önce geldik. Siz bu coğrafyanın kurallarını bin yıldır öğrenemediniz mi? Siz bu bin yılın nasıl geçtiğini zannediyorsunuz? Bu ülkenin varsayımlarla, temennilerle korunduğunu mu düşünüyorsunuz? Yoksa zamanında alınan stratejik, askeri ve siyasi kararlarla mı? Eğer milli muharip uçak Kaan, gelip cevap verirsiniz. Zaten iki bin otuzda havalanacaksa geliş tarihi iki bin otuz olan diğer uçakların bekleme sırasına niye giriyorsunuz? Erdoğan başbakanken Altay tankının iki bin on birde tamamlanacağını duyurmuştu. Proje ancak bu sene tamamlanabildi. Yoksa siz Kaan projesinin de Altay tankı gibi on beş yıl gecikeceğinden mi şüpheleniyorsunuz? Biliyorum bu uçaklar bize en azından iki bin otuza kadar aradaki dört yıllık zaman diliminde lazım. Ama siz sıkıştınız. Şimdi panik içinde uçak arıyorsunuz. Ben de size tedbiri niye zamanında almadığınızı soruyorum. Değerli milletvekilleri, unutmayalım ki Eurofighter Typhoon beşinci nesil bir probleme dördüncü nesil bir çözümdür. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikalı Hava Kuvvetleri Komutanı George Churchill Kenney meşhur bir ifadesi var. Diyor ki, hava gücü poker gibidir. En iyi ikinci ele sahip olmak hiçbir anlam ifade etmez. Hem para kaybettirir hem de hiçbir şey kazandırmaz. Türkiye'nin meselesi de tam da budur. Biz en iyi ele sahip olmak istiyoruz.
Biz en iyi ele sahip olmak istiyoruz ama siz hala en iyi ikinci ele sahip olma peşindesiniz. Değerli milletvekilleri, bir diğer konumuz Doğu Akdeniz. Biz Ege'nin ve Akdeniz'in barış denizi olmasını istiyoruz. Ama aynı zamanda Avrupa'nın Rusya'ya bağımlılığını azaltma çabası Doğu Akdeniz'deki doğal gaz rezervlerinin önemini arttırdı. Güney Kıbrıs, NATO'nun barış için ortaklık girişimine katılmak için vites yükseltiyor. İsrail daha dün Mısır'la otuz beş milyar dolar, dolarlık tarihinin en büyük doğal gaz anlaşmasını yaptığını duyurdu. Ve yine İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı iki bin beş yüz kişilik askeri güç konuşlandırma hevesleri basına da yansıdı. Bakın son iki ay içinde Amerika Birleşik, Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde Yunanistan, Güney Kıbrıs ve İsrail Enerji Bakanları Atina'da toplandı. İsrail, Güney Kıbrıs'a Barak M X hava savunma sistemi taşıdı. Lübnan ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında bir deniz yetki alanları anlaşması imzalandı. Kıbrıs adası üzerinde egemen, eşit haklara sahip olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı bütünüyle yok sayıldı. Aslında Lübnan ile Güney Kıbrıs arasında iki bin yediden beri bekleyen bu anlaşmayı Lübnan Bakanlar Kurulu geçen ay imzaladı. Peki ne oldu da bu anlaşmayı on sekiz yıldır engelleyen Türkiye şimdi engelleyemez duruma düştü? Değerli arkadaşlar, normal şartlarda Güney Kıbrıs ile Lübnan arasında imzalanan bu anlaşmadan sonra Türkiye'nin Suriye ile deniz yetki alanları anlaşması yapması gerekmez mi? Sayın Fidan'a bakarsa gerekmez. Kendisi sene başında Avrupa Birliği'nin Dışişleri Bakanı diyebileceğimiz Kaja Kallas'la görüştü. Yunan basını hanımefendiye görüşmeden sonra sordu. Türkiye-Suriye arasında münhasır ekonomik bölge anlaşması olacak mı dedi. Hanımefendi de deniz yetki alanı meselesini Fidan'a sordum. Böyle bir niyetlerinin olmadığını, bunun bir söylentiden ibaret olduğunu söyledi diye yanıt verdi. Şimdi siz böyle bir söz verdiniz mi, vermediniz mi Sayın Fidan? Eğer verdiyseniz gelin bu mecliste bunun hesabını verin. Bunun açıklamasını yapın. Diyelim ki, diyelim ki Kaja Kallas konuşulanları çarpıtıyor. Suriye ile karşılıklı deniz yetki alanları anlaşması yapmama yönünde bir taahhüdünüz var mı? Varsa çıkın bunu anlatın. Yoksa buyurun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de haklarını gözeterek bu anlaşmayı yapın. Tüm dünyaya Suriye'de bizden habersiz kuş uçmaz mesajı veren siz değil misiniz? Baas rejimi devrildikten dört gün sonra Suriye'ye Sayın İbrahim Kalın gitmedi mi? Arabasını Ahmet Eşşar'a kullanmadı mı? on gün sonra
Peki toparlayın.
Toparlayalım.
on gün sonra Sayın Fidan gitmedi mi? Şara'yla kucaklaşıp Kasyun Dağı'nda kahve içmediler mi? Bizim Suriye ile karşılıklı sınırlarımız var. Suriye'nin kıyı sınırı Hatay'da bitiyor. Lazkiye'den başlayıp Tarsus'a kadar uzanıyor. Deniz yetki alanları anlaşması yapmak için neyi bekliyorsunuz? Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi abluk altına alma oyunlarını neden bozmuyorsunuz? Sakın unutmayın. Türkiye Doğu Akdeniz'de ya masanın kurucusu olur ya da başkalarının kurduğu masaya uzaktan bakmakla yetinir. Benden söylemesi. Hepinize teşekkür ediyorum.